AK Parti iktidarının tabii ki milli teknoloji hamlesi olarak gururla duyurduğu uzaya insan gönderme projesinden bahsediyoruz. Normalde 17 Ocağı 18 Ocağı bağlayan gece fırlatılacaktı Türk astronotumuz. Ancak fırlatılamayacakmış. Neden? Hemen öncelikle aktaralım nereden öğrendiğimizi. Yayına başlamadan önce öğrendik, sıcak gelişme olarak da aktarabiliriz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır bir açıklama yaptı. Twitter hesabından şöyle özetledi durumu. İlk astronotumuz Alper Gezeravcı'nın da yer alacağı fırlatma ertelendi. Hedeflenen fırlatma zamanı neyse ki çok ertelenmemiş. Türkiye saatiyle 19 Ocak 2024'te 00.49'da, merak edenler için duyuralım. Bu sürede de fırlatma öncesi teknik kontrollerin tamamlanması planlanıyor. Astronotumuzun Alper Gezeravcı'nın bu tarihi misyonu başarıyla gerçekleştirmesi için heyecanla beklemeye devam edeceğiz dedi. Peki, öncelikle şunu söyleyelim. Nereden fırlatılacak, nasıl fırlatılacak? Biz yayın öncesinde epey bir çalıştık, araştırdık ve tabii saat, tarih değişmiş olabilir. Şöyle hızlıca ben özet geçeyim. Bu şirket kimdir, ne kadar ödenecektir, işin aslı nedir? Yani kimse sanmasın ki Neil Armstrong gibi böyle aya gidilecek, ayda işte ayak izi bırakılacak, öyle aya ayak basılacak, öyle bir durum yok. Öncelikle onu ortaya koyalım. Hemen hazırladığımız grafiği ekrana getirelim arkadaşlar. 55 milyon dolar ödenerek gerçekleştirilecek bu seyahat. Öncelikle onu söylemek isterim. Bu seyahati yapacak olan firma Amerikalı Axiom Space. Yani biz Amerikalı şirkete tam 55 milyon dolar ödeyeceğiz bu seyahat için. Şimdi bu kadar para verdiğiniz zaman bu şirket zaten birçok şirketi de insanı da uzay ajanslarınca düzenlenen organizasyon kapsamında götürüyor uzay gezisine. Yani Türkiye'ye has bir durum değil. 55 milyon dolar verirseniz siz de gidebilirsiniz. Sizin de şansınız olabilir. Yani parayı veren herkes bu bilet karşılığında uzaya götürülüyor diyebiliriz. Tabii milli teknoloji hamlesi midir bu açıdan baktığımızda yorumu size bırakalım. Fakat Albay Alper Gezeravcı Türk Uzay Ajansı'nın seçtiği ilk Türk astronot ve kendisi katılacak bu uzay gezisine. Şöyle bir detaya daha ulaştık. Normalde bilet Nisan 2022'de gerçekleşmesi planlanan Axiom 2 misyonu için ayrılmış. Ama ne olmuş derseniz orada da yine bir Suudi Arabistan faktörü dahil olmuş. Bu misyona Suudi Arabistan katılmak için bu şirketle anlaşmış. Amerikalı şirkete epey bir para ödemiş, anlaşmış ve ilk Suudi kadın astronotu göndermiş bu uzay gezisine. Yani bizim Maalesef ertelenmiş. Daha 2024'te yine ertelendi. Bu gece olmayacak. 19 Ocak gecesi olacak. Fakat şunu söyleyelim, 14 gün kadar yörüngede kalmaları bekleniyor. Onun dışında tabii kenetlenmesi normalde 19 Ocak'ta saat 13.15'te olacaktı. Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenmesi. O da herhalde ertelendi. Kıssadan ise milli teknoloji hamlesi olarak duyurulan bu uzay seyahatinin ayrıntıları bu şekilde.